Sports TV'ye Tanıyalım'a hoş geldiniz. Ben Efe Yamanlar, Özer Çeliksüngü ile birlikte Tanıyalım'a devam ediyoruz. Özer, artık gruptaki son takımımızı tanıyacağız. Hani burada takımın tabii ki de Sırbistan'ı şu an bilmeyen yoktur. Organizasyonun en popüler takımlarından biri. Keza senin arkanda kendisi de orada duruyor, Nikola Jokic. Bana göre dünyanın en iyi basketbol oyuncusu şu an. Ve biz bu karşılaşmaya bir final olarak çıkıyoruz. Nasıl final olarak çıkıyoruz? Belki hani seyircilerimiz uzaktan takip ediyor olabilirler diye söylüyorum. Bu maçı kazanan birinci olacak. Yani biz ilk ikide kesin olacağız. Bakalım neler olacak. Ben topu sana atıyorum. Öncelikle hoş geldin. Nasıl bir maç bizleri bekliyor?
Abi hoş buldum. Hani öyle bir zaten Sırbistan girişi yaptın ki hani işte tanıtmaya gerek yok, görüyorsunuz gibi.
Biraz öyle oldu ya.
<laughs> Yani aynen öyle bir şey oldu ama tabii yani hemen şöyle sağ omzumun üzerinde duran Balkan irisi beyefendiyle beraber hakikaten çok büyük bir takımlar. Bu turnuvanın da zaten büyük favorisi konumundaydılar.
Aynen.
Ama tabii Bogdanovic'in sakatlığıyla beraber orada değişen bir denklem de var Efe. Belki de biraz böyle konuşmamız lazım. Bir kere grubun artık en büyük maçı bu. Yani grubun finali. Final maçının olmasının ötesinde kazananın birinci çıkacağı türden bir maç olmasıyla beraber de farklı bir anlam taşıyor tabii ki bu eşleşme. Buradan sonra buradan birinci çıkmakla beraber ki turnuva ağacımız da bence çok kritik. Bu anlamda da bir değerlendirme yapmamız belki de gerekecek. Ama onu bu akşamdan sonra yapmamız biraz daha mümkün olacak. Çünkü bunun yayına girdiği saatlerden sonra işte bu akşam salı akşamı çekiyoruz. Yani salı günü çekiyoruz biz programı, işte salı akşamı yayına vereceğiz.
Hı hı.
9.30'da Polonya-Fransa maçı var ki o D grubunun liderliği açısından en kritik maç olacak. D grubu değil mi? Aynen. D grubunun liderliği açısından en kritik maç olacak gibi duruyor şu anda.
Evet.
O noktada bizim de Sırbistan'a karşı ne yapmayı isteyeceğimiz son 16 çeyrek final yolumuzu belirlemek açısından çok kritik. Ama bütün bunlardan bağımsız hani ben ilk yayında Letonya maçında şunu söylemiştim. Ev sahibi olan takımla ilk maçı yapmak pek ideal gözükmeyebilir. Ama siz eğer hedefi turnuvada madalya olarak koyuyorsanız da maç seçmemeniz lazım. Rakip seçmemeniz lazım diye.
%100.
O yüzden burada da Polonya şöyle, Fransa böyle, İsrail öyle, Litvanya böyle konuşmaktan öte zaten Türkiye'nin çıkıp kazanması gereken ve bütün Eurobasket'e mesaj vermesi gereken bir Sırbistan maçı var diye düşünüyorum ben. Bizim için şu ana kadar geride bıraktığımız 4 maçta hiç olmayacak kadar büyük bir test olacak. Biz bu 4 maçta yakın tarihimizin en başarılı Eurobasket'ini oynadık. 2009'dan bu yana hiç 4 maç üst üste kazanmıyorduk. Bunu başarmayı başardık. Tarihimizde ilk defa 3 maç arka arkaya 20 sayı ve üzeri fark atarak maç kazanmayı başardık. Bu bizim hiç basketbolumuzda, Avrupa basketbolu tarihimizde olmayan başarılardı. Bunlar bizi iyi hissettirmekle beraber hani çok da özel şeyler değil tabii. Çünkü Eurobasket'in takım sayısı arttı. Artık 32 takımlı bir turnuva. Eskiden böyle değildi. İster istemez buraya zayıf takımlar girebiliyor. İşte Estonya maçını gördük mesela.
Veya Portekiz maçı da belki buna örnek verilebilir. Bu anlamda Sırbistan maçı abi o takımlardan sonra bize bambaşka bir sınav sağlayacak. Bogdanovic'li veya Bogdanovic'siz. Yani bunu şöyle sen söyle tabii.
Çok pardon, araya böleceğim. Çünkü bunu sana çok sormak istiyorum. Bence seyircilerimiz de bu konuyu merak ediyordu. Özür dilerim lafını böldüğüm için ama. Parantez, sence organizasyonun takım sayısı düşürülmeli mi?
Abi bence yani biraz düşmeli tarafındaydım ben normalde ama ya belli ki bir şekilde bu takımları işin içine dahil etmek de bu takımların gelişmesini sağlayabiliyor. Bunu da görebiliriz zaman içerisinde. Ben Dünya Şampiyonası'nda olduğu kadar rezil skorlar görmediğimiz müddetçe biraz daha tarafındayım. Ama yani tabii ki işte aynı turnuvada Sırbistan'ı görüyorsun, Almanya'yı görüyorsun, Kıbrıs'ı görüyorsun. Yani olmuyor tabii ki. Yani o da ayrı bir şey. Hani evet.
Bazen çok absürt olabiliyor.
Tabii yani bu kadar rakam arttırmak da her zaman iş olmuyor ama işte bazen bu turnuvaların masraflarını da işte maç sayısını arttırarak karşılayabiliyorsun. İşin öyle de boyutu var.
Duygusal.
Evet, tamamen duygusal, doğru söylüyorsun abi. Ya test anlamında şöyle söyleyelim. Biz şu ana kadarki 4 maçımızı çok sorunsuz açtık. Zaten sorun yaşamayı beklediğimiz bir maç vardı. Bir ihtimal Letonya'ydı. Letonya maçında bence şu ana kadar bu turnuvada oynadığımız en iyi basketbol oynadık. Ve Letonya karşısında hiç problem yaşamadık. Zaten Çekya, Portekiz ve Estonya maçlarında da böyle bir sorun beklemiyorduk. Kaldı ki Çekya maçındaki ilk yarıdaki Çekya'nın inanılmaz üçlük performansı dışında da herhangi bir sorun yaşamadık. Bütün maçlarımızı domine ettik ve gayet iyi basketbollarla buraya kadar geldik. Ama şimdi karşımızda Sırbistan gibi bizi çok farklı anlamlarda zorlayabilecek bir takım var. Ve bizim de bence böyle bir sınava ihtiyacımız var. Çünkü kaybetme kredimizin olduğu son maç bu. Bundan sonra hiçbir maçı kaybetme kredimiz yok. Eleme maçlarına geçeceğiz. O noktada Sırbistan'ın bize karşı nasıl sorunlar çıkartacağı ve milli takımın buna nasıl çözümler üreteceği bence hepimizin görmesi gereken türden bir sınav olacaktır.
%100 kesin.
Yani bunu şöyle de açıklayabilirim. Önüme not almıştım. Abi Letonya maçında 19 saniye sadece geride kaldık. Çekya maçında 9 dakika 41 saniye, hemen hemen ilk yarı boyunca işte. Portekiz maçında 26 saniye, Estonya maçında 0 saniye. Yani hiç daha şu ana kadar yakın bir maç oynamadık. Geriden takip etmek zorunda olduğumuz bir maç oynamadık. Biz bunlara nasıl reaksiyon vereceğiz bu takım halinde? Henüz bunları bilmiyoruz ve bence bunları görmeye ihtiyacımız var. Bunları takım olarak da görmeye ihtiyacımız var. Basketbol kamuoyu olarak da görmeye ihtiyacımız var. Sırbistan'a karşı geldiğimizde bence bu anlamda bizi önemli bir test bekleyecek. Ve ne olursa olsun şu anda anormal iyi üçlük atıyoruz. Yani Letonya maçındaki kadar bir daha akmadık ama her maçta iyi götürdük. Yani şu anda üçlük yüzdemiz bu turnuvada %46. %46 çok elit bir yüzde.
Hiç böyle bir şey beklemiyorduk yani.
Kesinlikle öyle. Çok elit bir yüzde. Yani bu yüzdenin tabii ki her maç 46'da kalmasını bekleyemeyiz. Örneğin Çekya maçında kalmadı ama Sırbistan maçında ne olacak ben de bilmiyorum doğrusu.
Bilmiyorsun. Ya şöyle bir durum var. Şimdi ben iki tane konuyla döneceğim sana. Birincisi abi, biz bazen bu ülkedeki her branş için söylüyorum bunu.
Rakiplerimizi fazla büyütüyoruz. Yani şimdi Sırbistan, evet, ben Paris 2024'te acayip etkilenmiştim Sırbistan'dan. Acayip bir basketbol oynamışlardı.
Taş gibi top oynuyorlar.
Bu organizasyonda da çok iyi gidiyorlar ama aynı grupta biz de çok iyi gidiyoruz. Yani işte sen de söyledin. Yani yakın oynadığımız maç yok neredeyse. Hatta yakın oynadığımız dakika neredeyse 15 dakikayı geçmiyor yani toplasan.
<laughs> Evet.
Bu noktada biraz burada umarım ki oyuncularımız bir adım geri atmaz. O beni korkutur.
Abi bence şu anda benim gördüğüm şey şu, ben oyuncu grubundan çok mutluyum.
Ben de öyleyim.
Yani inanılmaz özgüvenliler. Gerçekten bu denge bozulmasın. İnanılmaz iyiler, inanılmaz hırslılar ve her şeyi de çok fazla istiyorlar abi. Ve kaldı ki Sırbistan'ın da Bogdanovic sakatlığıyla beraber daha da yenilebilir bir takım haline geldi Sırbistan.
Micic de çok iyi değil çünkü.
Kesinlikle öyle. Yani ona da geçeceğiz. Yani istiyorsan buradan Bogdanovic sakatlığı diyelim abi direkt olarak.
Geçelim.
Ya bence Sırbistan için inanılmaz büyük bir kayıp Bogdanovic'in sakatlığı. Çünkü bence bu takımın lideri Bogdan Bogdanovic. Nikola Jokic değil.
Olabilir.
Nikola Jokic bu takımın en iyi oyuncusu olabilir. Ama Sırbistan milli takımının 2010'lu yılların sonundan itibaren beridir lideri Bogdan Bogdanovic. Yani ben bunu şöyle de desteklemek istiyorum. Zaten hani Jokic'in son yıllara kadar milli takımla hani bir küs bir barışık bir ilişkisi vardı. Ve bu dönemlerde Bogdanovic'in olduğu Sırbistan milli takımları Jokic'in olmayıp, yani Bogdanovic'in olmayıp Jokic'in olduğu Sırbistan milli takımlarına göre daha iyi performanslar sergiledi. Bunun da en taze iki örneği zaten 2022 Eurobasket, 2023 Dünya Kupası. 2022 Eurobasket'te Bogdanovic yoktu, Jokic vardı. Sırbistan ne yaptı? Son 16'da Gianmarco Pozzecco'nun İtalya'sına elendi. 2023'te Bogdanovic vardı, Nikola Jokic yoktu. Sırbistan ne yaptı? Dünya Kupası'nda final oynadı. İkinci oldu. Almanya'ya finali kaybettiler. Ya bence bu takımda ya zaten hani Avrupa basketbolunun da geleneği, klasik olarak basketbolun zaten içindeki gelenek hani biraz daha bu yönde. Kısa yaratıcının çok daha büyük bir faktör olduğunu görebiliyoruz abi.
Evet.
O yüzden de Bogdanovic'in şu anda bu takımda olmaması Jokic'ten sonra bu takımın perimetredeki tehdit unsurlarını inanılmaz seviyede düşürüyor. Hani bu noktada mesela herkesin aklına tabii ki çifte Euroleague şampiyonu, Euroleague MVP'si olmuş, NBA'yi görmüş bir Vasilije Micic geliyor senin de söylediğin gibi. Ama Micic de yani hiç iyi değil.
Hiç yok piyasada.
Yani bu Hapoel Tel Aviv işte 6,5 milyon eurolara oyuncuyu getirdi. Bütün Avrupa pazarı oyuncuyu bekliyordu. Yani iyi gözükmüyor. Yani tabii ki Vasilije Micic yeteneğinde birisi için hani 3 maç iyi gözükmedi diye böyle bir adamı silip atamazsınız.
Bence de.
Katiyen yani.
İmkansız.
Ergin Hoca da zaten bunu söyledi. Hani Micic dedi bence en iyi basketbolunu bize karşı oynayacak dedi. Çünkü Micic de böyle bir oyuncu. Yani büyük maçların büyük oyuncusudur Vasilije Micic de. Ne olacağını bilemezsiniz. Ama şu anki hali kesinlikle ve kesinlikle oyuncuyu iyi göstermiyor. Bir, fiziksel olarak bence iyi değil.
Fiziksel olarak iyi olmamasında bence getirdiği bir şey var. Ritim yakalayamıyor abi. Çünkü beden iyi olmadığı için hani hangi gün neyi ne kadar yapabileceğini bilemiyor insan. Onu kestiremiyor. Bu yüzden zaten bu adamların fit olması çok önemli. Yani fitten kastım da tabii ki Nikola Jokic'ten zaten örnek verebiliriz hani. <laughs> Hani böyle kaslı birer beyefendi olmaları değil.
Yok yok.
Hani aynen formda olmaları, kendilerini formda hissetmesi.
Formda olması yani.
Bence Micic kesinlikle kendisini formda hissetmiyor. Bu bizim için Bogdanovic'in de yokluğuyla beraber çok büyük bir artı.
Artı.
Çünkü Sırbistan şu anda bu sorunun cevabını arayacak. Yani Bogdan Bogdanovic'in yokluğunda onun yokluğunu, işte olimpiyatlarda 19.2 sayı ortalamayla oynayan bir oyuncunun yokluğunu bu kadroda Svetislav Pešić nasıl kapatacak? Bunun cevabını arayacaklar ve bunu aradıkları sırada da daha fazla Jokic'in üzerine binecekler.
Bize karşı bulamazlar umarım.
Bence maçın anahtarı da burada yatıyor.
Umarım bize karşı bulamazlar.
Kesinlikle öyle abi.
Şimdi sen tabii biraz daha burada format olarak rakiplerden gidiyorsun. Ben de sana genelde milli takımla araya kaynayıp biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Bizim iki tane mottomuz var bence bu karşılaşmada. Challenge'ımız var daha doğrusu.
Hı hı.
Bir, Alperen şu an açıktan ya ben Baby Jokic falan değil, ben Alperen Şengün'üm demiyor ama içten içe bunu düşündüğünü çok iyi biliyorum. Alperen o karakterde bir basketbolcu çünkü ve bu maçta da bu işi çok kişiselleştirecektir. Bundan %100 eminim. Yani Jokic'e karşı burada tamam ben Baby Jokic olmak güzel okey ama ben Alperen Şengün'üm diyecektir. Bu birinci challenge'ımız. İkinci challenge'ımız geçtiğimiz günlerde biliyorsun Ergin Hoca bir açıklama yaptı. Bu maçların hangi kanalda yayınlanıp yayınlanmadığıyla alakalı ve burada Ergin Hoca'nın yorumlarını biraz da şöyle dinlemek lazım.
Evet.
Takıma dönüp bak siz daha TRT1'de yayınlanacak kadar iyi değilsiniz. Şimdi genelde bu biraz atlanıyor.
Kenetler abi takımı.
Ergin Hoca bunu çok rahat yapabilecek bir isim.
Tabii ki.
Ya Ergin Hoca bir açıklama yaptıktan sonra o 5 farklı yere gidiyor zaten. Yani işte orada medyaya gidiyor, oyuncuya gidiyor, yöneticiye gidiyor, her yere gidiyor. Ben bu iki challenge'ın bu maça denk gelmesini de çok kıymetli buluyorum. Özellikle Ergin Hoca'nın yaptığını.
Evet. Ergin Hoca dedin, oradan istersen gidelim. Sen takıma hakimiyetini nasıl buluyorsun şu anda?
Bence iyi bir seviyede.
Bence mükemmel.
Yani hani çok uzun zamandır ilk defa böyle bir performans görüyoruz bence.
Bence şu anda yani A'dan Z'ye her oyuncunun bütün zerresine hakim durumda Ergin Ataman.
Müthiş roller çok iyi.
Kesinlikle öyle. Yani kimi nerede oynatacağını, kime ne kadar süre vereceğini, kime hangi rolü vermesi gerektiği konusunda kusursuz bir koçluk sergiliyor şu ana kadar Ergin Ataman. O noktada bence bu açıklamalarla alakalı da çok yerinde buluyorum ben. Çünkü zaten Ergin Hoca sever böyle açıklamalar yapmayı.
%100.
Ve bu açıklamayı yaptığı zaman da eminim ki soyunma odasında oyuncu grubunu daha fazla senin dediğin gibi hırslandırmıştır ve daha da fazla kenetlenmelerini sağlamıştır. O anlamda da ben bu açıklamayı çok yerinde buluyorum. Bence bu açıklama hem takım içine hem de basketbol kamuoyuna bir çağrıydı. Yani bizim bu anlamda buralarda olmamız lazım.
Harikaydı bence.
Yani Ergin Ataman'ın TRT1'i istiyor olması bence çok doğru bir şey abi. Yani bu takım bizim son 10 yılda izlediğimiz belki de en özel basketbol milli takımımız konumunda. Ve basketbolun bu yani 2010'lardan sonraki ülkede önlenemeyen düşüşü Bu takımlar sayesinde düzeltilebilir. O yüzden bu takımın ulaşabilecek herkese ulaşması lazım abi. Bunun da zaten en iyi yolu tabii ki de ülkenin bir numaralı, yani yerel devletin bir numaralı kanalından yayınlanması olur tabii ki de. Bunu söylüyor olması, bunu dile getiriyor olması çok güzel bir şey. Çünkü bunları istemek lazım abi aynı zamanda. Oyuncuların da bunu istemesi lazım. Bence bunu üzerinde oyuncu grubunda taşıttırması Ergin Hoca'nın harika. Takıma olan hakimiyetine bayılıyorum. Birinci challenge'a gelirsek de, Jokic Alperen challenge'ına gelirsek de abi bence o bir tuzak. Alperen bunu böyle düşünebilir. Kamuoyu bunu böyle yansıtabilir. Ama eğer Türkiye o maça Alperen Jokic'e karşı şeklinde çıkarsa biz bir dezavantaj yaşarız.
Bence de.
Çünkü Bogdanovic'in yokluğuyla beraber bence şunu net olarak söylemek gerekiyor ki herhalde bunu ülke basketbol tarihimizde ilk defa da söylüyor olabiliriz. 1'den 6'ya, 1'den 7'ye kadar oyuncularımızın kalitesine baktığımızda, takımımızın işlevselliğine baktığımızda, bireysel oyuncu demeyelim de takım olarak 1'den 7'ye şu anki kalitemize baktığımızda biz Sırbistan'dan daha iyiyiz.
Bence de daha iyiyiz. Yani şu an güncel olarak daha iyiyiz.
Ve evet, aynen öyle. Bu turnuvada daha iyiyiz. O yüzden de bu maçın Alperen Jokic düellosuna dönmesi bizden çok Sırbistan'a yarar. Bundan ötürü de bizim bu noktada Larkin'i, Cedi'yi, rotasyonun gerektirdiği noktalarda Şehmus'u, Kenan'ı, bence çok, yani ben iyi oynadığının hala arkasındayım.
%100 katılıyorum.
Ercan Osmani'yi, bulabildiğimiz noktalarda Adem'i devreye sokuyor olmamız lazım. Bunlara özen gösteriyor olmamız lazım. Ben Alperen'e de bu konuda çok güveniyorum. Çünkü çok bilinçli bir basketbol oynuyor. Yani Alperen eminim Jokic'i yenmek isteyecek ama maçı kazanmak isteyecek. Ben bu konuda da çok güveniyorum açıkçası Alperen'e. Orada bence çok özel bir şansımız olacak.
Çok doğru yere basıyorsun abi.
Ve abi hani şöyle de bir şey var mesela. Nikola Jokic'in hani sayı atabileceği konusunda hiçbir şüphemiz yok değil mi?
Atıyor zaten. 30-40 atıyor yani.
Aynen öyle atıyor işte. Letonya'ya 39 salladı. Çekya maçında hani ter attı. Her maçta bunları yapabiliyor. Portekiz maçında çok özel bir basketbol oynadı yine.
Yine yapsın, sorun değil.
Yapacak, aynen öyle. Ama şunu da biliyoruz değil mi? Jokic'in kendini en rahat hissettiği basketbol tipi alıp da 40 sayı attığı maçlar değil. Yanında 10 asist yaptığı, 14 asist yapabildiği maçlar. Jokic etrafındaki oyuncuların ritme girdiği bir noktada kendisini daha rahat hisseden bir oyuncu. Daha akış içinde hisseden bir oyuncu. O yüzden eğer Jokic birebirlerine kalacaksa Sırbistan, biz buna çok okey olmalıyız bence. Mesela Letonya maçında Jokic 39 sayı attı. Çok iyi, inanılmaz bir performans. Nikola Jokic zaten böyle tartışacak hiçbir şey yok bu anlamda.
Yani.
Ama Sırbistan maçı 4 sayıyla kazandı. Eğer biz de bence bu noktada Letonya'da Luka Banki'nin tercih ettiği şekilde bir tercihte bulunursak Jokic atsın, diğerleri atmasın. Yani beni yenecekse Nikola Jokic yensin. Beni Maria Marinkovic yenmesin.
Ognjen Dobric yenmesin, ne bileyim işte Nikola Jovic yenmesin diyorsan Aleksa Avramovic yenmesin demek bence daha mantıklı bir yöntem.
Biz bütün sezon Denver'da da aynı şeyi konuştuk ya. Yani Nikola Jokic'e 45 sayı attığı maçlar tabii ki de izlemek de çok keyifli veya çok özel maçlar
Benim dünyada şu an izlemeyi en sevdiğim basketbolcu.
ama yani onun kendisi için en sevdiği maçlar onlar olmuyor. Mesela bak Alperen şu an 6.5 asist oynuyor ve 20 sayılarda.
En asist ortalaması en yüksek 3. oyuncu.
Zaten 25-5 yapan 6.
Evet. Arka arkaya 3 maçta 30 yıldır yapan yok.
oyuncu mu ne? Yok hatta öyle acayip bir istatistikle oynuyor Alperen. Ve Alperen istese 27 sayı ortalama oynar bu arada. 30'da da oynar.
Kesinlikle öyle abi. Kesinlikle öyle.
Ama gerek yok. Çünkü takım o kadar iyi bir işlevsellikte oynuyor ki. Alperen maçın belli anlarında gaza çok iyi basıyor. Mesela geçtiğimiz maçta ilk çeyrekte bastı gaza, bir 12-13 sayı attı. Sonra tamamen dağıtmaya başladı bu.
Evet. Çekya maçı. Çekya maçında da aynısını yaptı. Çekya'nın aktığı yerde Alperen biraz daha dizginleri eline aldı.
Aynen öyle.
Ama zaten abi olması gereken de bu bizim takım için.
Bence de böyle kazanırsın zaten. Yani bir oyuncunun sürekli 35 atarak sana turnuva kazandırması çok çok kolay bir şey değil şu an.
Yani öyle ve hani bu eğer elinde başka bir tercih opsiyon yoksa isteyeceğim bir şey.
Yaparsın.
Yani Slovenya buna muhtaç.
Ne yapacak ki başka?
Finlandiya buna muhtaç. Hani Yunanistan belli bir oranda buna muhtaç.
O da.
Ama şu an Türkiye milli takımı Alperen'in hani merkezdeki oyuncunun bu kadar iyi bir top dağıtıcı olmasıyla da bağlantılı olarak buna bu kadar da muhtaç değil. Ve bunun böyle devam etmesi lazım.
Değil değil, hiç değil.
Bence Sırbistan maçında da abi bu yüzden işin ana kısmı hücumda belirlenecek. Yani ben bu maçın açıkçası savunmamız tarafından değil, hücumumuz tarafından belirleneceğini düşünüyorum.
Evet.
Savunmayla ilgili bir tane ekleyeceğim kritik bir şey var ama ona daha sonra geçeceğim.
Öyle mi?
İşin bence hücum kısmında bizim oyunu Alperen Jokic düellosunun dışına çıkarmamız lazım. Bunu yaptığımız yerde bence Sırbistan'a karşı önemli bir avantaj sahibi olacağız. Yani Sırbistan'ın yeri geldiğinde tabii Avramovic'le beraber bence çok büyük bir tehdidi var perimetrede. Yani Aleksa Avramovic kafayı taktığı zaman herkesi kitleyebiliyor gerçekten. Yani o da o anlamda bir psycho diyebilirim. İşte dünya olimpiyatta falan Gilgeous Alexander'a yaptığı savunma mesela benim hala aklımdadır. Çok iyi bir savunmaydı yani o mesela.
Çok acayipti ya.
Yani bu anlamda özel bir oyuncu Avramovic'te. Ama bizim orada farklı alternatiflerimiz de var. Yani Larkin'in o baskıyı gördüğü yerde Cedi ile top getirebiliriz. Kenan zaten oyunda. Alperen burada zaten sana ekstra bir avantaj sağlıyor. Burada en önemli olacak konu bence bizim 4 numarada bu sefer çift uzun mu gideceğimiz daha çok yoksa daha fazla dış şut katkısı şeklinde mi gideceğimiz? Bence böyle bir maçta hani bu maç çift uzun maçından çok Ercan'ın belki daha fazla sahada kaldığı, Cedi'nin belki 4 numarada denendiği, hani 4 numaradan da şut alabileceğiniz bir maç olarak karşımıza çıkıyor olacaktır diye düşünüyorum. Bizim için de bence en önemlisi, en kritiği, kilit noktası da bu olacak bu maçta. Yine işin savunma kısmında da bence bizim için hani en önemli olacak konu şu.
Abi Bogdanovic yok. Şu anda Micic kaldı o anlamda.
Hı hı.
Hani bence orada Sırbistan'ın bel bağlayacağı oyuncu başka birisi. Ona da hani geliriz. Bence Marko Guduric olacak bu oyuncu ama fiziksel olmamız lazım.
Evet.
Yani Kenan'ın, Şehmus'un sahada olduğu yerlerde bence topa baskı konusunda sert olması lazım. Yani eğer biz bence maçın başında o fizikselliği getirirsek, biraz kemik gibi çıkarsak onların üzerine, ben açıkçası Sırbistan'da Micic'i, Guduric'i oyundan düşürebileceğimizi de düşünüyorum. Yani o iki oyuncunun da böyle bir teşnelikleri var bana soracak olursam. Bizim de bence bundan yararlanıyor olmamız lazım.
%100. Ya fiziksellik evet karşılaşmanın kilit noktalarından biri olacak. Şimdi geçen günlerde hani bir seyircimiz yazmış ya, Ercan Osmani'yi beğendiniz ve sonra kapattım demiş galiba.
Evet.
Keşke kapatmasaydı, o ayrı konu da.
<laughs> Olsun.
Ya burada işte biz burada seninle konuşurken oyuncuları değerlendirirken şunu söylemek lazım. Biz oyuncuların en üst tavanlarını veya en alt tavanlarını değerlendirmiyoruz. Şimdi yayının başında ne konuştuk? Ergin Hoca şu an tüm rolleri dağıttı. Herkesin bir görevi var. Herkesin yapması gereken var ve genelde oyuncular bu rol dışına da çok çıkmıyorlar. Şimdi mesela Ercan Osmani kendi rolünü yapıyor mu? Yapıyor. Abi iyi oynamış o zaman.
Evet abi.
İşte Larkin mesela hücumda çok büyük bir etkisi yok şu an ama Larkin ciddi bir liderlik gösteriyor.
Bence
Mesela bir alanı boşaltması, yani bir adım geri çekilmesi bile bir zaten orada katkı.
ya ben sana mesela şöyle bir soru sorayım. Sence şu anda milli takımda izlediğimiz en iyi Cedi Osman'ı izliyor olabilir miyiz?
Yani evet.
Belki ama istatistiksel olarak değildir böylesi. Çünkü Cedi'nin bu takımda, başka milli takımlarda, eski milli takım edisyonlarımızda çok daha ana rolde olduğu ve çok daha fazla top kullandığı milli takımlar vardı.
Olmayabilir evet.
Ama bence de en iyi Cedi Osman'ı izliyoruz şu anda. Belki istatistikler bunu desteklemiyordur.
Doğru rol.
Aynen öyle. Şu anda Cedi kendi kapasitesinin optimumundaki bir rolde oynuyor ve buna göre o performans veriyor.
Ya aynen öyle abi.
Ercan özelinde de benim demek istediğim oydu. Yani evet hani Ercan Osmani dışarıdan şutların girdiği bir maçta 18 sayı da atabilir. Ama bu bir anomali olur elbette. Ercan'ın kendi potansiyeline göre maksimumunu verecek bir oyunu oynaması bizim için değerlidir ve yeterlidir de yeri geldiğinde. Hani Letonya maçında 5 faul yaparak oyundan çıktı. Eyvallah. Ama çok iyi savunma yaptı sahada kaldığı yerde.
Tekme tokat kavga etti canım yani.
Hataları yapsa bile orada Schmitz'le kavga etti, Porzingis'le kavga etti. Bizim buna ihtiyacımız var. Mesela Estonya maçında. Biz Estonya maçının ikinci yarısında yani maç bitsin diye bekledik. Estonya bir ara farkı 12'lere kadar düşürdü. O fark açılırken Ercan'ın, Cedi'nin ve Alperen'in oyunu vardı. Ercan'ın orada soktuğu bir üçlük vardı. Çok kritikti mesela. Hani bunlar Ercan'ı süperstar yapacak şeyler değil. Ama Ercan Osmani'yi kendi rolünde starlaşması zaten bizim için önemli.
Aynen öyle.
Bu yeri geldiğinde istatistik kağıdına yansır daha fazla üçlük olarak. Hani amenna ihtiyacımız var. Yeri geldiğinde belki de yansımaz, rebound olarak gelir. Savunmada iki tane switch yapmak olarak gelir. Bir tane post-up'ta top aldırmamak olarak gelir. Yine başımız üstüne. Bence bu anlamda iyi bir turnuva sergiliyor Ercan.
Bence de.
Hani Larkin dedin abi. Bence bu maç Larkin için de kritik bir maç olacak. Çünkü Şu ana kadar bence Türkiye'nin test edilmediği konulardan bir tanesi de Shane Larkin oldu. Bence Shane Larkin şu ana kadar iyi bir turnuva geçiriyor. Yani rakamlardan bağımsız söylüyorum bunu. Estonya maçında mesela 4 sayı, 4 rebound, 4 asist çok değerliydi. Bizim abi Larkin'e bence şu anlamda bir ihtiyacımız olacak. İşler sıkıştığında hani her maç %46 ile üçlük atmayacağız. Şu anda turnuvadaki üçlük yüzdemiz bu bizim. Ama atmayacağız her maçta muhtemelen bunu. Ve sıkıştığımız yerlerde bize o kilidi açacak, o baskıyı çözecek, bizim o tansiyonumuzu düşürecek tipte bir oyuncuya ihtiyacımız var. Yani Larkin mesela bu takımın en iyi oyuncusu değil. Zaten bizim takımımızın hayrına olan bir şey bu bence. Ama yüzdesel olarak konuşuyorum bunu. Larkin bu takımda en zor şutları atmakla yükümlü olan oyuncu olacak.
Ama <laughs> evet, böyle bir durum var.
Ve bu önemli bir roldür. Yani Alperen takımın şut kalitesini arttıran faktör. Bu yüzden zaten bu takımın en değerli oyuncusu. Çünkü Alperen sahada olduğunda normal bir hücum pozisyonunda zorluk derecesi 60 olacak bir atış, Alperen Şengün'ün sahada olması sayesinde belki 45'lik bir atışa düşüyor. Ama ne olursa olsun basketbolda siz ne kadar iyi saha açan oyunculara sahip olursanız olun, ne kadar iyi yeteneklere sahip olursanız olun, İyi takımlara karşı zor şutlar atmak zorunda kalacaksınız. İyi savunmalar zaten size şut attırmayan savunmalar değildir. Sizi zor şuta sürükleyen savunmalardır. Sırbistan da böyle bir savunma takımı. Ve o noktada Larkin'e ihtiyacımız olacaktır bence bu maçta Efe. Çünkü o yüzdesi zor olan şutlar bu takımın bu maçta daha çok eline gelecek. Ve bu toplar bizim elimize geldiği zaman da biz daha çok Larkin'i bulacağız. Ve Larkin'in de bu noktada ne yapacağı bence bu maç açısından kritik olacaktır. Dediğim gibi yani bu maç bizim için bir sınav olacak ve bizim bence bu sınava da zaten ihtiyacımız var. Çünkü eğer bir kalacaksak kalma lüksümüzün olduğu son maç bu.
Bence de.
Tek maç bu.
Evet Özer, yani Sırbistan'ı da bence iyi değerlendirdik. Biraz genel tabii, sadece tanıyalım formatıyla gitmiyoruz. Aslında bir nevi biz programda yapmış oluyoruz böyle. Seyircilerimize de desteklerinden için çok teşekkür ederim. Umuyoruz ki finale kadar gideriz böyle. Finaldeki rakibimizi bir daha bir tanıtırız ve buradan bir madalya çıkartırız diye düşünüyorum.
Evet.
Var mı son ekleyeceğim bir şey?
Abi şöyle aslında hani finale giden yol dedin ya, o yüzden bir son 16 eşleşmesine de ben bakabilelim istiyorum ama Sırbistan'la alakalı bir şey ekleyeceğim. Bogdanovic kaybı çok büyük kayıp. Hani zaten onun ne sebebini hani burada anlattık. Bence Sırbistan'da da bu rolü kapatacak olan oyuncu Micic değil, bence Guduric olacak bu. Ben tarihsel olarak da burada hep bir Marko Paşa'ya bir gidiş olduğunu düşünüyorum.
Olabilir.
Yani iki oyuncunun kariyerine de baktığında işte biri Kızıl Yıldız'da, diğeri Partizan'da starlaşan isimler. Oradan Euroleague'de Fenerbahçe'ye geliş. Fenerbahçe'de şampiyonluk tabii Bogdanovic bunu daha önce yaşadı ve NBA'ye gitti. Marko başta bunu yaşayamadı. NBA'ye gitti. NBA'den geldi. Sonra bu şampiyonluğu yaşadı. Bence bu anlamda kariyer hikayeleri, kariyer yazgıları birbirine çok benzeyen oyuncular ve oyun Tipi olarak da birbirine benzeyen oyuncular bunlar. Bogdanovic bence işin uygulama kısmında Marko'dan daha istikrarlı. Bu yüzden zaten Marko'dan daha kariyerli bir oyuncu Bogdan.
Evet.
Ama bu noktada şimdi Bogdanovic yokken, hani işte başrol yokken o understudy'ye gider ya. Şimdi bence o understudy zaten tarihsel olarak Sırp basketbolunda Marko Guduric olmuştu. Bence yine ona gidecekler. Guduric de çok iyi bir sezon geçirdi Fenerbahçe'de. Ama yani onun nerelerde neyi kötü yapabildiğini de bilen bir takımız. Buna göre onun da üzerine gidip doğru baskıyı uygulamamız lazım. O yüzden Şehmus'un, Kenan'ın sahada olduğu yerlerde o fiziksellik önemli olacak. Yani bence bu bir savunma maçı olmayacak.
Bence de.
Bence o yüzden biz Kenan ve Şehmus'un diğer maçlara nazaran daha az oynadığını da görebiliriz Sırbistan maçında. Ama onların sahada kaldığı yerde o enerjiyi ve sertliği getirmeleri çok kritik olacak diyeyim. Ve şöyle bir son 16 işine bakalım. Şimdi son 16'da grubu ikinci veya birinci bitirmemize göre çıkacak olan tablo karıştı. Çünkü Fransa D grubunu lider bitirmesini beklediğimiz Fransa İsrail'e kaybetti ve şu anda kuvvetle muhtemel D grubunu ikinci veya yani birinci de bitirebilir. 1, 2, 3. Üçünden birinde bitirecek gibi. Aynı zamanda Litvanya'da Rokas Jokubaitis sakatlandı ve turnuvayı kapadı. Çok büyük bir kayıp Litvanya için. Litvanya orada güçten düşecek. Ama A grubunu birinci bitirirsek B grubunun dördüncüsüyle kuvvetle muhtemel Karadağ olacak bu takım. Karadağ ile karşılaşacağız. Çeyrek finalde de D grubunun ikincisi İsrail veya Fransa ya da C grubunun üçüncüsü İtalya veya İspanya ile karşılaşacağız. A grubunu eğer ikinci bitirirsek, yani Sırbistan'a karşı kaybedersek son 16'daki rakibimiz Litvanya veya kuvvetle muhtemel Finlandiya olacak. Çeyrek finalde de Polonya veya Gürcistan'la karşılaşacağız. İşin bu kısmında da bir grup matematiği yapılır mı bilmiyorum ama tabii işin bu taraflarında da ister istemez bir turnuva ağacında nereye ne düşecek diye bakıyor insan.
Bence de bakmak lazım.
Bugünkü Polonya-Fransa maçı da bu akşam oynanacak. O anlamda daha kritik. Belki Sırbistan maçından sonra son 16 turundaki rakibimize göre zaten burada biraz daha o işleri de detaylı konuşuruz diyeyim. Sana teşekkür edeyim. İzleyenlerimize de teşekkürler. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi elbette bekliyoruz. Gruptaki en kritik maçımız artık Eurobasket'te suyun derinleştiği yerlere doğru gidiyoruz. İlginiz, alakanız için minnettarız. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet Özer, ağzına sağlık. Vallahi nefes nefese kaldık yani <laughs> ben burada seni dinlerken nefes nefese kaldım. Seyircilerimiz de öyle kalacak.
Yoğun bir spor gündemi abi.
Harika. Bu arada seyircilerimiz de gerçekten bizlere çok iyi destekler veriyor. Sana da özellikle çok teşekkür ediyorlar. Gerçekten tüm takımları ele almaya çalışıyoruz. Keşke daha büyük zaman dilimlerimiz olsa. Bütün gün şöyle bir açsak canlı yayın 24 saat yapsak ama hayat şartları diyelim.
Abi evet.
Tekrar ağzına sağlık. Bir sonraki turda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.